Yepyeni bir PUBG videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hasan.
Ben de Yusuf. Uzun zamandır video çekmiyorum ben. Ne?
Gördüğünüz videoların hepsi ben çekiyordum. Çanakkale Zaferimizin 106. yılı kutlu olsun. Başımız sağ olsun. Azerbaycan yazdım. Azerbaycan bayrağı yaptım. Orduyu genişlettik videolarını hep ben çekiyordum.
Türkiye yazdın. Hepsini sen çekiyordun.
Uzun zamandır ilk defa Yusuf çekecek bu videoyu. Kapat şu sesi, kapat.
Bekle dur, belki bir şey der. Küfür ederse.
Küfür ederse olmaz. Sesi kapat. Küfür ederse
Bekle, bir tane daha etsin, bunu uyaralım. Ne dedi?
Boş ver, küfür etti, sen kapat. Tamam, böyle daha iyi. Sesi gelmez artık bize.
Tamam, belki bizden birisi de şöyle yapsana.
He, ikiyi kapat lan komple, daha iyi. Daha mantıklı. O bu değil de daha leş yapamadın mı?
Yapamadım hala. Lan ne de oynarsın? Bir dur.
Bu gidişi de yapamayacaksın.
Ses gelmiyor.
Çok hasar aldığında ses gelmez tabi. Bomba yanında patladığında kulağın çınarcasına ses geliyor mesela.
Çık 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 çık.
Adamın içinden geçti.
Selam bebek. Muku ben kelebek. Çık. Ağla bakayım. Ağlıyorum, tamam ağlıyorum.
Hele şükür.
Ben ağlıyorum. Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım.
İlk leşimiz hayırlı uğurlu olsun. Şuraya bir sticker yapıştırsana.
Burası bizim malikanemiz. Hangisini yapıştırayım? Şu güzel.
Tavuklu güzel duruyor.
Şu da güzel duruyor. Harika olmadı mı?
Yok, pek yakıştıramadım ben.
Gel.
Aşağısı adam
Kafasını diyorum, kafasını.
Çok iyi görmüşsün. İki kişiler. İki kişiyi nasıl öldürecek? Git git.
Aa, bak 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 bak.
Hah, buradan git.
Size bu taktik arkadaşlar, eğer adam oradan geldi, bir taktiğimiz burası.
Gösterdik ya taktiği.
Yükledik mi onu?
Yükledik tabi.
Bakın arkadaşlar, enayiler orada.
Bizim stickerımız da orada. Malikanemize hoş geldin.
Ay. Burası benim.
Erkek konuşmayacaksın. Bak şuradan git. Adamların kütüphanesinin oradan git.
Tamam. Her zaman ben erken konuşurum.
Daha karlı çıkarsın. Bak dur orada. Adam ses kasıyordur şimdi. Git yavaşça. Adam çıksın oraya, gir içeri. Adam ses kasmasına izin ver. Bak.
Ses sıcak. Bakıyor. Bakıyor. Bak. Son bakman olur.
Bak ses kasıyor.
Son bakma, hayırlı işler.
İki kill.
Dikkatli ol.
Kurtulduk hele şükür adamlardan. La atlama aşağı.
Gel. Neredesin? Ha, kafan.
Arka arkada. Ulan gene geldi bak. Utanmaz.
Lan. Bir yerinizde durun lan. Tükenmediniz.
Biz öldürmekten bıktık, adam gelmekten bıkmadı.
Ne oldu ya? Kaç dakika oldu? 3 dakikada maç bitti.
Video çok kısa olduğu için bir el daha atmaya karar verdik.
10 dakika olsun arkadaşlar. 10 dakikada kapatak. Şarjımız yeter ya. Şarjımız var.
Yeter yeter. Kaç şarjı?
30.
Yeter. Her halükarda yeter.
Bu videoyu yarın mı yayınlasın? Bugün yayınladık, yarın yayınlayak, evet.
Bugün yayınlayalım. Adam ne ara öldü anlamadık gitti ya.
Yine 3 dakikada biterse bu sefer başka oyun çekelim.
Yine 3 dakikada biterse olmaz. Olmaz olmaz. Başka oyun ne çektin? Ya adam gibi in işte, adamların yerine git. Şuraya bir sticker yapıştır.
Geliyor.
Adam geliyor, ses kas.
Zaten sesi geliyor buraya. Lan sen bir git.
Bomba atmak olsa var ya şunu atardım.
Bütün de gelmek bilmiyor ya, ben gidiyorum.
Gelmedi. Şuraya bir sticker yapıştır sen.
Şşt, geldiniz mi?
Geldik.
Kahve lokum
Yok. Diyette dermiş.
diyetliymiş.
O diyeti bozduracağız onlara.
Adamlar herhalde oruç tutuyor, oruçta mermi yiyorlar. Nasıl lan benim tadı? Lan!
Anlamadım o tarafını lan. Başka yere bakıyordum ben. Neyse videoda izlerim.
Şu tarafa, şu tarafa.
Gir içeri.
Hop. Çok güzel giriş yaptık. Ya bunların öbür mekana gidelim ya. Adam görme, görme, görme. Tamam.
Hani nerede görecek? Adam orada karşıyla ilgileniyor. Seni nerede görecek adam?
Görür. Görür, görür, görür.
Bak sana taktik. Git şu. Bak orada adam. Ama sen benim dediğimi yap.
Oha lan. Adam havada öldü.
100 metre sonra sola dönünüz.
Adam havada öldü.
Buradan içeri giriniz.
Bizim yer değil mi ya bura?
Değil. Navigasyon her zaman doğruyu söyler.
Değil mi?
Adamların şimdi mekanı nasıl?
Aa bak. O, havada öldüm ya. Şşş. Kimle uğraşıyorsunuz lan siz? Benimle uğraşıyorlarmış.
Adamları kimle uğraştığını bulduk.
Kimle oynanıyorsun lan?
Kardeşim lobiye selam söyle.
Gel gel. Şurada.
Kardeşim bir bilet istiyormuş. Keselim onun biletini.
Ne hangi yolculukla diyecektim? Hangi firmada diyecektim?
Ankara'dan Hatay'a gidecekmiş. Biletini keselim adamların. Lan daha bilet mi yaptın?
HS'si var. Güzel vuruş. Atladı. Geldi geldi geldi.
Ölüm atlayışı. Adam yukarıdan aşağı uçtu lan.
Ne oldu lan? Yok oldu. Harbi yok oldu.
Öldü öldü. Öldürdüler adamı. Bak. Oyunda ilk leşi şu yukarıdaki gözlüklü adam yapmış.
Size taktik.
Öldürdük işte kırmızı takımın yanındaki resim. Onu öldürmüş.
Yok. Leş.
Evet öyle. Bu da bilet istiyor. Yok o istemiyormuş bileti. Biz istiyormuşuz. Biletimizi alalım.
Sonra bir sandık falan açıp ondan sonra kapatak. Asker sandık açak. Hı? Paramız da var. O 40 bin.
Kaç liram var? Bilet kestik.
Bir de bilet kesildik. Oldu mu lan?
Yazıhaneci
Oldu mu bu? Bilet kesildi.
müdür biletimizi kesti. Lobi yolculuğu başlasın.
Adam bizim yere gelmiş. Ben de bu az önce diyecektim lan bu bizimki mi diye.
Ulan yağmur yağıyor. Biz uzun kollarla geziyoruz. Adam burada şortla geziyor.
5 dakika. Ama şimdi biz kazanamayız ki.
Kazanırsınız. Baksana en çok leşi mavi takım yapmış. Ama birinci olamazsın işte.
İşte.
Ben çıplak ayakla geziyorum.
Ben kim? Birinci olmak kim? Çık şuradan. Çık şuradan. Çıkmıyor ha. Çıktı.
İlk
Ben çıkma.
kapının yerini parlar.
Ben hayır ya.
Şuradan aşağı atla.
Yok. Ben kendime gidiyorum.
Ya bak bak bak. Bak buldum.
Dur lan, bunların yerine gideceğim.
Geç, hayatın bug'ını bulmuşuz biz. Oyunun bug'ını bulsak ne?
Hayatın bakın neye bakayım söyle.
Hayatın bug'ı yaşamak.
Çok mantıklı. Hadi gelin.
Geliyoruz.
Ses çıkarttım hadi.
Adamlar ses mi kasıyor sanıyorsun? Adamların işi gücü orada boş yere sıkmak. Ya git sana sıksınlar bari.
Bana niye sıksınlar? Gel.
Çünkü deneme tahtasısın. Aslında deneme tahtası değilsin de. Neyse. Adam dart oynuyor ya. Silahla dart oynuyor.
Geliyor.
3 numara geliyor. Adam mı geliyor sanıyor?
Evet bak.
Niye 3 numara adam değil mi?
Öcü. Naneli şekerimiz var, ister misiniz?
Böcük.
Gelme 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 gelme.
Geliyor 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 geliyor. Gitti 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 gitti. Adam seni öldü biliyor. Adam buradan içeri giriyor. Vay anam hortlamış.
Öcük. Gel sen bu tarafa.
Gel. Babana gel. Gel yavrum. Geliyorum.
Gelmezsen sen benim anne.
Adam mermi manyağı oldu zaten.
Gelmiyor ki bu. Şöyle. Şöyle. Aa, bakmıyor enayi.
Aa, adam sıkıştı.
Ama seni kurtardım burada. Şimdi gidebilirsin.
Maçı kaybediyorlar ama ha. Bak şortlu adam gene geldi.
Avukum var, avukum var. Avukum.
Neymiş? Avuk her zaman iyi bir silah değilmiş.
Değilmiş evet. Bunu öğrendik. Yok ben bununla iyi oynamıyorum. Bazıları daha iyi oynuyor.
Ben UMP ile daha iyi oynuyorum diyeceğim de daha iki elde UMP ile 5 saatte bile iş yapamadık.
Gördüm şurada adam gitti. Oha.
Adam arkadan sıkıyor sana, arkadan.
Gel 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 gel.
Şortlu adam gene geldi.
Yuh ya.
R45 miydi? R95 miydi? O nasıl silah öyle ya?
İkiye tek. Hayırdır siz kime uğraşıyorsunuz?
Spy siz mi sandınız lan o çocuğu?
Tamam gitti. İyi temizlik. Gel. Nereden geldi o? Geldin. Tamam. Hoş geldin. İntikamımın bedeli.
Acaba biz niye hiç elde tava alamadık? Ya da elde tava alınca maç bitti.
Tamam. 8.
El alem gidiyor elde tavayı alıyor, oynuyor oynuyor oynuyor. Biz elde tava alınca maç bitiyor.
Ben bir kere elde tava aldım, adam öldürdüm de. O da bir kereydi ya.
Adam kafasını fırlatabiliyor artık. Tavayla öldürmek kolaylaştı. Küt diye kafasına hiç sata atarsan.
Ama denk gelmiyor. Bir de o var. Sonra tavanı alabiliyorlar. Ben adamın bir tanesini öyle yaptım. Adam öldü. Tava hala bende duruyordu. Tava atınca tava elden gidiyor.
Ben de yaptım onu adamın. Adam beni tavayla öldürmek için tavasını fırlattı. Tavasını aldım, adam tavasız kaldı.
Sonra ölünce geri tavası geliyor ona. Ha bak elde tava almış.
Düşünsenize arkadaşlar. Siz şimdi tavanızı birisinin kafasına fırlattınız. Adam ölmedi. Tavanızı aldı ve siz tavasız kaldınız. Yumrukla öldürmek zorundasınız.
İşte böyle.
Hala sıkıyor adam ya.
Ben kaçıncıyım acaba? Çok merak ettim. Ben?